Arkadaşlar selam, ben Doğukan Buny, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Umarım mutlusunuzdur. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha sizlerin karşısındayım. Uzun bir aradan sonra buradayım. Uzun bir araya sebep olan şey rank kasmak tabii ki arkadaşlar. yedi yirmi dört rank açtım. Sezon başladığından bu yana sürekli rank kastım biliyorsunuz. Gece iki saat uyudum. Belki günün yirmi iki saati oyunda oldum. İşte yemeğimi oyunda yedim. Tuvalete oyunda gittim, affedersiniz. Sezon başladığından bu yana sürekli oyundaydım arkadaşlar. Yayınlar açtım. Rank videolar attım biliyorsunuz. Maalesef ban yedim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bronz beşim. Yani sekiz yüz doksan K D. Bronz beş bilmiyorum yakıştı mı yakışmadı mı ama e şu K D, şu istatistiklere baksanız arkadaşlar, galibiyetlere falan, yani hile olduğumu söyleyecek arkadaşlar için şunu söyleyeyim. yedi günlük ban yedik arkadaşlar biliyorsunuz. yedi güne hileden ban atmıyor. Zaten istatistikler ortada. kırk, yüzde kırk kritiğim var ama inanın bu kafanı kaldır kastım için, işte botları falan sadece kafadan vurduğum için. Sorun bu arkadaşlar. altı bin üç yüz altı bin dört yüz puanlardan bin iki yüz puanlara kadar düştük. Ama üç dört güne inşallah banımız kalkacak. Ondan sonra tekrardan ayaklanacağız. Bütün vaktimizi oraya harcadığımız için YouTube'a pek önem veremedim. Bunun için affedin. Kenan abinin hesabındayım. Hesabı zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar full artı full her şey var. Böyle ufaktan bir göstermiş olayım. İşte silahlara falan bir bakın arkadaşlar. A V M, M yirmi dört, işte maskara vesaire vesaire vesaire. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bundan sonra hep beraber Doğukan Buny kanalında buradayız arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Araba deseni inanılmaz güzel değil mi? Altın renkli falan. Yani aha. Oo, bu çocuk evleri tarıyordu. Evleri tarayarak ki galiba evde bir ekip var ama açık kalmamam lazım arkadaşlar. Benim seri evlerin arkasına oynamam lazım çünkü bu vurduğum çocuğun arkadaşı sağda olabilir. Bir de ev varsa sıkışırım. Ses, ses duyamıyorum. Galiba adam yok burada. Lan dur. Adam varsa da öldüm zaten, bu ne? Yani yok. Böyle durumlarda çok açık kalmayın. Olduğunuz yerde kalmayın. Sürekli hareket edin ki ses verdiğiniz yerden ayrılın arkadaşlar. Bir güzel güzel güzel. Paramızı da çektik. Ben şuradan bir tane de A V M çekelim kendimize, olmaz mı? Şimdi arkadaşların olması biraz sıkıntı. Dış tepede birini gördüm galiba ama ben bir A V M çekeyim. Sanki orada biri vardı ama neyse, biz A V M'mizi alıp devam edelim ya. Burası da mı boş be kardeşim? Vallahi aha. Toki dolu, iyi var, Toki oynarız. Lan? Hayır. <laughs> Kalkan açamadım. Kaç Doğukan, kaç Doğukan, kaç Doğukan. Güzel bir yere... Aha burada lan.
Lan? Tavam yokmuş. Vallahi tavam yok diye yumruk attım kendime. Ya bu arada çocuğa vurdum vurdum, bir de abime vurdum, üstüne düşmedi. Neyse neyse. Bir de şeyi Toki'ye de fightlasam, Toki'ye de vursam çok güzel olacak ya. Şöyle bir boost'umuzu basalım, bandajımızı da sakin sakin arkadaşlar. Canımızı toplayalım çünkü K N T'leri vardı. Yarı canına bakar. Botmuş. Yemin ediyorum korktum. Çok korktum. Bot değil sandım ya. Şimdi bu canına bakarsam H S atıp tekte düşürebilir beni. Canımı fullemem lazım. Kask gücümüzü alalım. Tekte düşür dedik de kaskımız ikiymiş. Canımız full olsa da tek atarmış. Şuradan kask üçü alalım. Al lan. Bak yemin ediyorum riski atmadım. İki kaskla sıktım ya. Tek yiyebilirdim bak bu durumda. Nereden sıkıyorsun? Sen ay son anda kaçtı. Güzel doşladım mermiyi. Vallahi güzel vuruyordum, bitiriyordum onu da. Neyse sorun yok arkadaşlar, bu taktiği de unutmayın. Toki'nin çatısında adam varsa direkt tepesine çıkın, apaçık gösterir size, bir spreye bitirirsiniz. Hadi bakalım, geldik bizim mekana. Bakın arkadaşlar, adamlara, aa altında smoke var. Adamlar eğer çatıdaysa bu tarafa gelin. Yani tek spreyle düşürür bitirirsiniz. Direkt killinizi bile alabilirsiniz. Biliyorsunuz Toki fight'ları sıkıntı, bu birini baydı. Gördüm. Önce killini, sonra seni, sonra seni. Kaya mı lan o? Oy nasıl hırsım alamadıysam kayayı taradım. <laughs> Vallahi kayayı adam sandım. Çatıda da kimse yokmuş. Çatıda olsaydı yine spreyleyecektim. Bahsettiğim meseleyi uygulayacaktım ama şansımıza çatıda adam yokmuş arkadaşlar. Şöyle bir bakalım burada bu bu. Tamam, bunun da kili geldi. Zalim geldi. İsme bak. Çocuğun arkadaşları yok herhalde. Toki boş olamaz ama ya. Hani birini bayıltmıştım çünkü onun kili gelmedi. Demek ki kaldırdılar. Aha. Kardeşim kime vurdun ya? Aha. Bunu vurabilirdim ya. Hayır ya. A V M'de denemeseydim vurabilirdim. A V M'de denemek istiyorum. Kankiler ne yapıyorsunuz? Alo. Rushlayacaksınız mı? Ne yapacaksınız? Bir şey söyleyin.
Geliyorum lan. Bir erkek ben miyim ya? Kaçma. <gasps> Kill çalmada no bir olabilirim. Sen de şunu... Ay üstüne gitti. Bunu bunu yeseydi, bunu yeseydi o kadar tatlı olurdu ki. Bu çocuğa sıkan nerede? Bunu bulmam lazım. Aha. Uy, inceye bakar mısınız arkadaşlar? Ben ne tertemiz vurdum be. Ellerime mi sağlık ne? Bunun arkadaşı da var şimdi, onu da bulmak lazım. Hadi bak. Herkes ayrı bir yerde pusuyor. Sen ne yapıyorsun? Bu çocuk orada durmuş. Çok güzel. Diğeri üstümüzde. Bu uçarak geldi arkadaşlar bu arada. Haritada uçma işareti çıkmıştı. Onun için bunun arkadaşı var mı yok mu bilmiyorum. Rahat oynayacağım bir tık. Seni gördüm. Uf, şimdi asansörde giderken kill alsaydım iyi olurdu. Aa, tek yedi lan. Tek yemez kaçar sanıyordum. Şimdi bit kardeşim, inşallah bitersin. Ne olur bit. Şimdi sen de bir bit bakayım. Şey var ya, anne torunun yemek yemiyor diye bir ses var ya, tam tam o sesi koymalık bir klip oldu bu tava atma şekli de. Neyse arkadaşlar, bilmeyenler bunu anlatıyor diyebilir. Bilenler ise şu an bence kakaya vurdu. Yorumlarda belirtin kimler biliyor kimler bilmiyor. Bir drop'a gitsem, bir kaskımı yeleğimi fullesem, birazcık A V M mermisi çeksem, rahat rahat oynasam. Bence her şey çok daha güzel olabilir. Ama burada takla atmamalıydım. Ne oldu? Korkudan üç tane kalkan açtım. Flash kill severiz. Severiz kanki. Şimdi solum var arkadaşlar. Soluma göstermeden sağdan eğimden oynamam lazım. Bu arada orada birini görüyorum ama bug'lı olduğu için vuramıyorum. O yüzden hiç bakmıyorum şu an oraya. Duydum. Sürünme sesini duydum. Nice. Sen bir de bir. Şimdi sen de bak. Aferin. Ne? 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 Lan A V M'yi tek yemedi. Adam A V M'yi tek yemedi. Arkadaşlar tek yemedi. H S attım. Sesi duydunuz değil mi? Çarpı işareti de çıktı kırmızı ama tek yemedi adam. Ya tek yesen ne kadar tatlı olurdu ya. Hem önümü vurdum hem sol tepeye vurdum. Bir de üstüne bunu vurup bir combo yapsaydım. Ya oyun ya, ne ağladım ama değil mi şu an? Şey diyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar hasar bug'ı falan değil bu. Çünkü vurdum. Canı da gitti. Hasar bug'ı olduğunda sadece kan çıkıyor da bu adam niye hiç ses vermiyor? Yattı bir yere. Vallahi çok korkuyorum. Kaçtım yoksa? Ha burada. Lan cam kırılmıyor. Peki ne yapıyorsun? Alo. İyi de benim sıktığım yeşillikliydi.
Bunun arkadaşı nerede? Neyse yazık günah yani çocuk. Ha, tepe, ay, tepedeki maskarayı adam sandım ya. Ya fakirliğin kaçıncı boyutu arkadaşlar? Neyse sen bir öl ya. Arkadaşlar bu arada Kenan abi de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Pardon, TikTok'tan Roxlider altmış sekiz yazarak ulaşabilirsiniz ona. Bir emeğini karşılığını verin. Peki. Nasıl vuramadım lan ben onu? Ki dümdüz hedef bu dümdüz hedef de. Bu arada arkadaşlar hassasiyetlerimi de değiştirdim. Şimdi şöyle arabaya binip bir sol üst tepesine çıkayım, onlar birbirlerini kaldırırken ben de sol üstten vururum diye düşünüyorum. Şimdi deneyeceğiz bakalım, deneyip görelim arkadaşlar. Böyle bir dümdüz bir solda gidelim ya. Eğimleri kullanmaya çalışın. Böyle durumlarda bir eğimleri kullanın. Mesela hani One Man Squad videoları zor oluyor arkadaşlar. Az Fatih Ligi'nde çekmek. Bir video çekmeseniz bile oynamak için bu tek. Bunun arkadaşı nerede? Önemli olan o. Gördüm seni kanki. Al bakayım. O body. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Bu onun arkadaşı değilmiş bu arada. Çocuğun arkadaşı kim? Ya burada bir yerde yatıyorsa. Bu arada arkadaşlar bir yere rotasyon attığınızda ilk olarak bakmanız gereken yer arkanız olsun. Arkalanmaktan korkun eğer sınırlarda oynuyorsanız. Şöyle bir döner tava atsaydım çok güzel olmaz mıydı ya? Bence olurdu da neyse sağlık olsun. Kanki. Evet. Aa nasıl? Lan nasıl S D? Oha oha. A V M body üstüne iki de M dört body yedi ama ölmedi. Kardeşim ölümsüzlüğü mü icat ettim be? Aa tavası çarptı şaka gibi. Bu nasıl bir maç? Oha! Ölmeyin ama tamam mı? Ne olur. Öl, kimse ölmesin. Ya adamdaki şansa bak ya. Bir canı bir kaldı. Bir tavasına gitti mermi. Yani böyle bir şans da olamaz arkadaşlar. Oğlum rezil edeceğim lan hepinize. Kardeşim bir sıkma ne olur. Yani nereye gidiyorsun minik fare? Nereye nereye? Rebel. Sen ne yapıyorsun? Tut. Uy. Kardeşim geliyorum. Ve geliyorum. Aha sıfır sıfır abime mermim var. Son mermime vurmuşum adamı. Adamı son mermiye vurmuşum. Geldim kanki bekle. Arkadaşlar burada. Grozası var.
Peki fark eder mi Doğukan Buny'ye? Fark eder mi Muammuni'ye be? A V M mermisi almak için ölmedim alana. Ne alakası var? Hayır hayır hayır, alana girmem lazım. Sırf mermi alacağım diye alan öleceğim ya neredeyse arkadaşlar. Bu kadar loot açı olmamamız lazım ama işte insan oluyoruz, yapacak bir şey yok. Her zaman daha fazlasını istiyoruz. Ama son biri de bulursak. Gördüm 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 gördüm. Bak şimdi birader. Neyse riske atmayacağım ya. A V M ile direkt vurmaya oynayacaktım da arkadaşlar. Madem buraya kadar güzel bir maç getirmişiz, bundan sonrası güzel olsun. Şöyle bir bombamızı böyle bir, bir e-sporcu bombası atalım mı gözle? Bunu aylar önce ambar videomda göstermiştim. De, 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 de. Ay, güm diyemedim bile. Arkadaşlar bence efsane bir maçtı. yirmi dört puanımızı aldık Kenan abimize. Uzun zaman sonra tekrardan buradayım. Bundan sonra da burada olmaya devam edeceğim. Like atıp abone olmayı, abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Yeah.